5. kata çıkma ne deremetim var ne takatım var.
Kiloma bağlı olarak kullandığım ilaçları bırakmak istiyorum.
Ümitsizim ama bakalım neler yapacağız bu 3 ay içerisinde.
Ayağıma basamıyorum. Sağ ayağımda eklem ağrılarım çok. Basıp da yukarı çıkamıyorum.
Bireyler kendilerine değer vermeli ki sevdikleriyle birlikte mutlu, sağlıklı bir yaşam sürsün.
Ben sağlıklı yaşamadığım için bu duruma geldim.
Çocuklarım daha ufak olduğu için onlarla daha fazla, daha sağlıklı bir hayat sürmek istiyorum.
3 ay içerisinde 10 ile 15 kilo arasında vereceğimi söylediler. Ama bu benim için hayal. Hala inanamıyorum. 3 ay geçti ve ben toplam 16 kilo verdim. Nasıl başardım halen inanamıyorum.
Bu spora başladığımdan beri 8 kilo verdim.
3 ay içerisinde 14 kilo verdim.
3 aylık süre içinde 10 kilo verdim. Daha da uğraşıyorum.
İyi ki AnneŞehir var. Sizlerin de desteğiyle beraber tam 17 kilo verdim.